Ben Nezahat'ın kızı olduğunu bile bilmiyorum ki.
Nezahat'ın kızı evde yoksa ne olur arkadaşım?
Nezahat evlidir o zaman.
Hayır ulan! Nezahat kızıyla niye aynı evde yaşasın?
Nezahat benden mi hoşlanıyor?
Nezahat yok.
Doğmamış mı?
Hayır ulan! Nezahat sadece kızın tarif etmek için kullanılan isim. Aslında Nezahat'ın nerede oturduğunu bilmiyoruz.
Hü.
Evet, Nezahat'ın kızı. Evde yoksa ne olur?
Ev boş olur.
Nezahat'ın kızı evde yoksa eve bir kız götürebiliriz. Ne bileyim ben nereye varacak anlamadım.
Tabloyu alabilirsiniz. Evet, ikna ol.
Tamam nasıl alalım? Nezahat'ın kızı evde yoksa Nezahat evdeyse nasıl alırız tabloyu?
Ulan Nezahat'la kız aynı evde oturmuyor.
O zaman niye Nezahat'ın kızı diyoruz? Mamure diyelim.
Çünkü kızın adını bilmiyorum.
Her boku düşündüm, bunu mu düşünemedin? Kafamız torba oldu burada.
Evet arkadaşım, seni ikna etsinler. Ali ile Onur el kol hareketi yaparak ikna edin. Buçuk falan yapın.
Bence tamam.
Sen bu işi yaparsın.
Ay gel buraya.
Çok çabuk ikna oluyorum.
Gel buraya. İtin kakın onu, ileri birbirinize atın.
Sen bunu yaparsın.
Annesini dolandırmış
Ya ben
Sen bunu yapacaksın, yapacaksın.
bir delisin sen. Evet.
çok korkuyorum. Gerçekten başımıza bir şey gelirse.
Sen bunu yaparsın.
Çünkü hiç doğru.
Sürükleyerek arabaya götürün.
Hiç doğru bir şey değil yani. Bunu yapmamam lazım.
Hadi evde boşken bir an önce gidelim.
Sen bu işi yapacaksın, rahat ol ya.
Ne oldu?
Nezahat.
D V D'nin yapımcısı burada.
Ne diyor?
Ev boşken hadi gidelim. Tabloyu geçtik çoktan.
Nurgül sen de arkadan ittir. Destek ver arkadan sen de. Onur'a değil arkadaşıma. Evet, sürükleyerek arabaya götürün.
Tamam tamam internette kapağı görüyorum. İttir ittir. Ben gerçekten...
Arkadaşım ikna olmuyorsun. Diren, diren onlara.
He?
Diren onlara, diren. İkna olma.
Ah. Ha, diren ha.
Ne yap, ne yap?
Ya yapacaksın ya.
Ya gerçekten çok korkuyorum. Ben sizi kırmak değil. Kız bir dur.
Rahat ol sen.
Seni alacak koca var ya boku yemiş ya. Allah'ım nefes aldırmadı ya.
Rahat ol abi ya.
Ben evini bilmiyorum. Siz tarif edeceksiniz.
Tamam, biz sana tarif edeceğiz.
Evet, binin arabaya. Onur sen yanına bin. Şey, e, Nurgül sen arkasına bin. Ali de sen öbür tarafına bin. Evet, gidiyorsunuz. Yolda hiç rahat vermiyorsunuz çocuğa.
Oğlum araba yamuldu lan.
Nasıl?
Nasıl mı? Bu taraf havaya kalktı.
Tamam, Ali binince düzeldi.
İpek bunu yapan demirciye bu fotoğrafı yollayın yavrum. Onun ben su terazisine
Arkadaşım ne yapıyorsun?
itikliyoruz.
Hayır, anan gideceksin. Evet.
Anan anan.
Evet arkadaşım sen gidiyorsun. Sen karışın. Ali sen başka yere gön. Ne yapıyorsun?
Sen gidiyorsun diyorsun kafam karıştı.
Ulan arabayla gidiyorsun.
Ben kalkın arabayla gideceğim ben.
Arkadaşım. Lan onu dinlemeyin, beni dinleyin.
Arkadaşının
Arabayla gidiyorsunuz. Ve gidiyor araba.
gitmiyor ki araba. Lan git.
Gidiyormuş gibi yapın. Sallanın popodan. Sadece kalça sallansın, üst taraf dursun. Sadece kalça sallanıyor. Bu, bu, bir dakika durun. Bu arkadaşım stabilize yol. Tamam mı?
Biraz öne alalım mı?
Bu yol stabilize. Sadece kalça sallanıyor.
Şey olunca taşlı yola çıktınız deyince ben e, komple sallanıyorsunuz. Stabilize deyince sadece kalça sallanıyor. Tamam. Evet. E, şeyde e, yokuş aşağı gidiyor derken sadece kafa sallanıyor. Tamam.
<laughs> Evet.
Öne doğru. Evet, üç, iki, bir. Yallah. Üçünüz de ayrı ayrı yerler tarif ediyorsunuz. Senin kafan çorba oluyor. Buyurun.
Hangi yolda gidiyoruz şu an?
Üçünüz de ayrı yer gösterin. Buyurun.
Tamam da hangi yoldayız şu an ama?
Stabilize.
Heh.
Yokuş aşağı. Taşlı. Taşlı. Dur dur, tekerlek çıktı. Gerizekalı nasıl bir sallanmak? Onur, niye dibine vuruyorsun arabaya? Eline al tekeri, eline. Eline al, yere doğru tut. Sen öyle götür. Evet, yere değsin. Yere değmezse nasıl gidecek araba? Ne yapıyorsun?
Dengelemeye çalışıyorum.
Lan o elinle koydu tekeri yere. O götürüyor arabayı. Şey, parmağını ortadan sok ki teker dönebilsin. Elinde tutarsan dönmez.
Ayağına da egzoza bastır ki.
Evet, stabilize. Taşlı.
Efendim?
Taşlı.
Onu konuşmuş muyduk?
Yokuş aşağı taşlı. Yokuş aşağı stabilize.
<laughs>
Evet, Ali. Sol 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 de Ali, sol de.
Soldan soldan.
Aniden sol de. Tam solu geçmek üzeresin.
Aniden sola dön.
Aniden sol ne ya?
Ya solu tam geçmişsin, yarılamışsın solu. Ali sana sol lan soldu lan diyecek.
Ha.
Evet, son anda döneceksin. Araba senin tarafına yatacak. İki tekere kalkacak. Üç.
Sola dönersek araba benim tarafıma yatmaz.
Niye?
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür. Bir sorun olacak yalnız.